Herkese merhaba arkadaşlar. Kod yüz bire hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Visual Studio Code'un kurulumunu tamamlayacağız. İndireceğiz ve kurulumunu tamamlayacağız. Visual Studio Code'u daha sonraki eğitimlerimizde de kullanacağımız için bu videoda öncelikle kurmayı öğreneceğiz. Daha sonraki eğitimlerimizde bir daha Visual Studio Code'un kurulumunu çekmeyeceğiz. Bu video aracılığıyla isteyen herkes Visual Studio'yu kolayca kurmayı öğrenebilecek. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Ve tarayıcımıza Visual Studio Code diye yazıp Visual Studio Code sitesine şurada gördüğünüz üzere giriyoruz. Visual Studio Code sitesine girdikten sonra sağ üstte bir indir butonu var. İndir butonuna basıyoruz. Ardından açılan sayfada hangi e, işletim sistemi için indireceğimi soruyor. Mac cihazınız varsa Mac için, Linux cihazınız varsa da Linux için indirebilirsiniz. Ben Windows bir cihaz kullandığım için Windows için indireceğim. Ve gördüğünüz üzere burada indirme başlatıldı. İndirme bittikten sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada da gözüküyor. Visual Studio Code'un setup uygulaması indi. Setup uygulamasının üzerine çift tıklayarak Visual Studio Code kurulum sihirbazını açıyoruz. Ardından anlaşmayı kabul ediyorum deyip ilerliyoruz. Burada Visual Studio Code'u nereye kurmak istediğinizi size soruyor. Bunu istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Ben değiştirmeden devam ediyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. Bir daha devam ediyorum. Bir daha devam etmiyorum. Burada masaüstü e, simgesi, yani kısa yol oluşturulsun mu diye soruyor. Burada hemen kısa yol isterseniz oluşturabilirsiniz. Ben oluşturmayı tercih ediyorum. Ardından kur diyorum. Ve Visual Studio Code kuruluyor. Ve evet arkadaşlar, Visual Studio Code'un kurulumu tamamlandı. Visual Studio Code uygulamasını çalıştır seçeneğiyle birlikte Visual Studio Code'u çalıştırıyorum ve gördüğünüz üzere Visual Studio Code artık çalışıyor. Bundan sonraki eğitim serilerimizde eğitim serilerimiz için gerekli olan eklentilerin kurulumunu da o eğitim serileriyle birlikte anlatacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atıp bize destek olabilirsiniz. İyi günlerde kalın.